Hop, ne oluyor lan? Ne yapıyorsun? Gel içeri. Gel buraya.
Dokunma bana sen. Sen bana dokunma.
Lan ne oldu? Ne bu hal?
Oğlum olan oldu.
Ya ne diyorsun ha? Ne bu halin?
Bundan sonra ne olacak? Geç, geç içeri. Bana dokunma dedim sana. Seni var ya gebertmek lazım.
Tamam, önce ayıl sonra geber.
Sen, sen zararlısın.
Geç içeri.
Dokunma dedim sana.
Geç içeri.
Oğlum bak bana dokunma diyorum sana.
Geç içeri.
Bana dokunma dedim sana.
Emir geç içeri. Şimdi ayağımın altına alacağım seni, geç içeri. Seninle de uğraşamam ya.
Aa, Emir! Emir! Ay ayakta duramıyor.
Sen niye bu kadar içtin?
Bunun yüzünden geberteceğim.
Emir! Emir! Allah aşkına! Emir, Emir ne olur otur.
Sen git istersen, biraz sinirli galiba.
Senin gibi kardeş olmaz olsun.
Ben sana bir kahve yapayım hemen, sen ayıl tamam mı?
Derdin ne senin Emir? Neye canın sıkıldı? Anlat bize, çözüm buluruz.
Siz bana çözüm falan bulmayın abicim. Tamam mı? Çünkü sizin bulduğunuz çözümler benim hayatımı karartıyor. Tamam mı?
Emir böyle açık ve net bir şekilde anlatabilir misin bize ne olduğunu? Çünkü ya hiçbir şey anlamadık.
Hayatım bitti benim. Benim uğruna emek verdiğim, amaç edindiğim, uğruna yaşadığım her şey bitti. Yeterli mi bu senin için? Sibel.
Hala anlamadık.
Benim peşinde olduğum bir tane dava vardı. Benden bırakmamı istediler, ben bırakmadım. Onlar da beni durdurmanın bir yolunu bulmuş.
Nasıl bulmuş? Ne oldu?
Kadir'i gömerken Yiğit'in fotoğraflarını çekmişler.
Anlamadım.
Yiğit'in fotoğrafları var elinde Kadir'i gömerken. Yiğit, Selim, Ender şantaj yapıyorlar.
Benim yüzümden hepinizin hayatı mahvoldu.
Yok yok tamam tamam Derya tamam ya. Derya tamam sakin. Sakin hiçbir şey olmayacak tamam mı? Ayrıca biz senin suç ortağın değil senin dostunuz. Unutma. Tamam.
Kim çekti ya fotoğrafını?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Kim çekmiş olabilir?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Emir'cim. Hadi şunu iç de kendine gel ne olur. Derya. Ne oldu sana?
Şey, üvey babası öldü ya. İşte acısı şimdi çıkıyor.
İyi de sen zaten o adamı sevmezsin ki.
Ee, kör öldü, badem gözlü oldu. Değil mi? Şey biz, sen ben Kübra pansiyona dönelim bence. Kübra öğrenmesin mevzuyu. Yük olmasın ona daha fazla. Kübra, pansiyona gidelim mi biz? Emir de yorgun zaten. Hadi. Hadi Derya, hadi.
Özür dilerim. Her şey için özür dilerim Emir.
Ya tamam Kübra, üzülme artık. Yiğit çocuğu istemiyorsa istemiyor. Ölüm yok ya ucunda.
Bu kadar sert tepki vereceğini hiç düşünmemiştim.
Boş ver. Ya sen o babayla ben başımdaki üvey babayla iyi veya kötü bu hale geldik. Ne güzel işte senin çocuğunun babası olmayacak. Oh ne şanslı çocuk. Değil mi? Yemin ederim biz daha güzel büyütürüz onu el birliğiyle. Vallahi.
Hayır canım, öyle şey mi olur? Ne demek babası olmayacak? Yani bakma, Yiğit'in ilk sinir anıydı. Artık ben çocuğu da aldıramam. Yiğit de zamanla alışır.
Evet Yiğit başta itlik yaptı ama sen de yalan söyledin be Kübra. Kusura bakma yani. Ama bu işler zorlu olmaz be canım. Yani sonuç olarak ortada bir çocuk var.
Sen Yiğit'i savunmazdın. Hayırdır, ne oldu?
Ya benim, benim kimseyi falan savunduğum yok ya. Gerçekleri söylüyorum. Her zamanki gibi. Sen de bir şey söylesene Sibel.
Yani ne diyeyim?
Kızlar, beni en iyi sizin anlamanız lazım ya. Çocukluğumuzdan beri hep bir yanımız eksikti bizim. Sizin babalarınız, benim annem. Ben bebeğim için çok bir şey istemiyorum ki. Gayet sıradan, küçücük, basit bir ailesi olsun istiyorum. Annesi babası başında olsun istiyorum. Hepsi bu.
Sen Bora'yla barıştın mı?
Hı? Ay, e, yok canım ya. Öyle arada esince mesaj atıyor işte.
Konuşmamız lazım.
Neyse hadi ben yattım kızlar. Beni arama, mesaj da atma.
Ne var? Arama dedim ben sana.
Ya biraz önce yaşadıklarımızı yok mu sayayım ha?
Evet. Bir anlık bir şeydi. Artık her şey çok değişti.
Bak Sibel söyledim sana. Kübra, bebek falan beni ilgilendirmiyor. Bir tek sen ilgilendiriyorsun.
Tamam Yiğit, ben konuşmak istemiyorum, tamam mı? Kapatıyorum.
Bak kapatma, dışarı çık konuşalım.
Sakın. Bak sakın gelme buraya. Kız burada. Durumu çok fena, tamam mı? Hem senin ondan daha büyük dertlerin var şu an. Emir'le konuşunca anlarsın.
Ne olacak şimdi güzel kızım? Bak tek başına bebek büyütmek kolay mı? Hem babası da kabul etmiyor diyorsun değil mi?
Kevser abla Kübra için de sürpriz oldu bu durum. Yiğit'in böyle tepki vereceğini kestiremedi. Zamanla yumuşar sandı.
Tabii. Herkes için büyük sürpriz oldu bu.
Öyle oldu vallahi. Kürtajdan sonra çektiğin acı çok inandırıcıydı.
Kübra, Emir seni görmek istiyor. Ya kusura bakma Kevser abla, konu mühim de.
Estağfurullah. Hoş geldiniz oğlum.
Merhaba Kevser Hanım.
Buyurun buyurun. Siz konuşun. Ben gidiyorum.
Tamamdır. Kübracığım. Canım benim. Seni bize götürmeye geldim.
Ne? Yok ben gelemem. Yiğit ne der buna?
Bak, orası benim de evim. Tamam mı? Şimdi senin eşyalarını topluyoruz ve bize gidiyoruz.
Başının çaresine bak dedi kıza. Aynı evde ister mi hiç Kübra'yı?
Yiğit babalığı kabul etmiyor olabilir ama ben amcalığı kabul ediyorum. Tamam mı? Ve dediğim gibi tek kelime itiraz istemiyorum. Hadi.
Ya, saçmalıyorsunuz ama. Zorla olacak şeyler değil ki bunlar.
Senin tam olarak derdin ne Sibel? Ha? Sen mi bakacaksın çocuğa? Sen mi büyüteceksin? Kübra bir şeye ihtiyacı olduğu zaman sen orada olacak mısın? Ha? Hadi Kübracığım. Hadi.
Kübra, git bence. Zamanla aynı evin içinde belki her şey düzelir. Bence Emir iyi düşünmüş.
Ben aşağıda bekliyorum.
Tamam. Geliyorum.
Ya bizim etimiz ne, butumuz ne? Nasıl bakacağız bebeğe? Karnımızı zor doyuruyoruz. Abuk subuk konuşuyorsun ya.
Ya bana ne canım? Giderse gitsin, o kadar gurursuzsa tabii.
Ya gururu mu kaldı işin? Paralatacağım bana kendini Sibel. Kızın işi yok, gücü yok. Sokağa attılar, kimsesi yok. Deli deli konuşma. Bir şeyler oldu sana ha.
İşte bana ne ya sizin hayatınızdan?
Ay bırak bırak sen. Kübra bak bütün gece uyumadın. Biraz yat dinlen. Hadi gel.
Biz şimdi Derya ile Sadullah'a gidip senin eşyalarını alacağız. Tamam mı canım?
Ya sen niye geliyorsun canım? Sen işe git. Ben alır gelirim.
Şimdi hadise falan çıkarır o herif. Hadi.
E, beraber gidelim tamam. Hadi sen de dinlen biraz Kübra. Biz eşyalarını alıp geleceğiz.
Hadi canım.
Kübra senin ne işin var burada?
Yiğit.
Kübra lütfen çık hayatımdan. Bak eve girmişsin tamam. Sana bu kapıyı ben mi açtım ha? Ama senin için hiçbir şey mi ifade etmiyor?
Kübra'ya kapıyı ben açtım Yiğit. Bundan sonra burada bizimle yaşayacak. Bebek de bu evde doğacak. Babasının yerinde.
Bak Emir, kimse emrivakiyle benim hayatımın birini sokamaz, tamam mı? Yani çocuk benim olabilir ama ben babalık etmeyeceğim. O yüzden defol git Kübra.
Kübra. Kübra! Aklından bile geçirme. Birader. Şöyle seninle bir sahile gidip konuşalım mı biraz?
Emir hadi git işine.
Ha? Yok kardeşim, benim senden başka işim yok. Hadi bakayım.
Üzülme anneciğim. Baban sana değil, bana kızgın. Bak görsen. Baban seni sevecek. Baban seni çok sevecek.
Neyi anlamıyorsun lan? Sadullah'ın kızını ben o evde istemiyorum.
Ya Sadullah'la bir alakası yok be. Ne yapacağız? Sokağa mı atacağız kızı?
Tamam, kızın her masrafı benden. Evde tutacağım ama o kız bizim evde olmayacak. Sadullah'ı ben bizim hayata dahil etmeyeceğim.
Ya senin Sadullah'la bir alakan yok. Yok ev tutacakmış ya. Kızın parayla bir derdi yok. Bebekten bahsediyorum sana ya. Bak birader. Aç kulağını beni dinle. Ben senin için bugün bütün hayatımın, bütün varlığımın ilkelerini çöpe attım, tamam mı? İnsanlığımı da çöpe atmayacağım.
Bana bak, benim için yaptığın fedakarlıkları koz olarak kullanma. Yoksa o fotoğrafları bulup polise teslim ederim, anladın mı? Lan ben dünyaya kafa tutuyorum, kendi kardeşime kendime ezdirmem.
Alo.
Derya Hanım, ben komiser Levent. Bir konu vardı da bilginize başvuracağımız. Emniyete kadar gelebilir misiniz diyecektim.
Tabii gelirim. Tamam.
Allah'ım yardım et.
Garip şeyler oluyor Derya Hanım. Duymuşsunuzdur. Üvey babanızın morgdan cenazesi çalındı. Sizce bunu kim yapmış olabilir?
Bilmiyorum gerçekten. Kim onun cesedini ne yapsın ki? Annem çok korktu kadın. Umarım bulunur bir an önce.
Anladım. Ee, bir de ben kendim bir takım şeyler araştırdım. Yapımcı şirkette attan düşmediğinizi, durup dururken rahatsızlığınızı öne sürüp izin aldığınızı, onların da sahneyi değiştirmek zorunda kaldığını söylediler.
Utandım, söyleyemedim.
Neyi?
İntihar ettim. Sevgilimden ayrıldım. Öyle bir an işte umutsuzluğa kapıldım. İntihara teşebbüs ettim. Öyle gidemezdim sete. Birkaç hafta arkadaşlarımda kaldım.
Anladım. Peki. Şimdilik gidebilirsiniz. Ha bu arada kendinize bir avukat bulsanız iyi olur Derya Hanım.
Kübra, ne haber kız?
İyi, ne olsun?
Kızım sen ağır kaldırmasana.
Yok canım, taşırım ne olacak?
Kızım bebeğini düşün. Ee, eve de kapak atmışsın. Alacak mı senin nikahına?
Sana ne ya? Sizi ne ilgilendirir? Siz niye soruyorsunuz bunları?
Mis gibi hanım hanımcık kız rolleri de yap. E çocuğu da kaptın. Oh, bravo vallahi sana.
Ne oluyor ya burada? Mahalle baskısı bitti, bir de mahalle kızları baskısı mı başladı?
Sana ne be? Kübra'nın avukatı mısın sen?
Avukatıyım.
Derya, Derya ne olur bırak gitsinler, tamam uğraşma.
Yok ya, lafını sokan gitsin. Yok öyle bir köy. Bak bu kıza bir daha imada bulunur, bir daha laf sokarsanız canınızı okurum. Duydun mu?
Allah Allah. İmaya gerek yok ki. Bir iki ay sonra her şey açığa çıkacak zaten.
Sana ne ya?
Bana bak bana.
Acaba senin anan babanı nasıl ikna etti evlenmek için haberin var mı? Ha? Ayol bunun anası tam beş aylık hamileydi evlendiklerinde.
Neriman abla nasıl konuşuyorsun ama?
E konuşturtma. Konuşturtma kızım. Ayol size mi kalmış Kübra'ya hesap sormak ha? Genç kızsınız sonuçta. Yakışık kalmaz değil mi? Hayır yani duyan da Yiğit'te sizin gözünüz vardı. Avucunuzu yaladınız diye kıskançlık yapıyorsunuz sanır.
Ay sağ ol Neriman abla ya. Vallahi ağzına sağlık.
E Kübra bizim kızımız sonuçta. Bak bunlar üşenmemişler. Ta arka mahalleden buraya fitne fucura gelmişler resmen. Gerçi yani Kübra, kızım. Ay senin de bu halin laf söylenmeyecek gibi değil ki. Elin adamlarıyla aynı evde.
Ay Neriman ablacığım sen de kaş yapayım derken göz çıkartmada bir dünya markasısın ya.
Ay tamam ne bileyim işte.
Hadi şimdi bunları susturduk Derya. Ne olacak? Üç beş güne herkes konuşmaya başlayacak.
Konuşsunlar ya. Bırak kim istiyorsa konuşsun. Boş ver.
Derya, sen de gelsene eve. Ha ne olur bak hiç keyfim yok.
Kübra çok isterdim ama annemle kardeşimi görmem lazım.
İnanmıyorum ben artık.
Ben tamam bir hata yaptım kızım. Ama senin iyiliğin için yaptım. Ne yapayım? Benim de aklım bu kadarına eriyor işte. Ben yıllardır sadece senin için yaşıyorum kızım. Dünyayı ayaklarına sermek için yaşıyorum. Ama sen, sen şimdi öyle, öyle ezip geçiyorsun. Ne diyeyim? Canın sağ olsun kızım. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun benim güzel kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.